Evet, herkese selamlar. Uzun bir aradan sonra birlikteyiz. Hep ders videolarıyla bu ara meşguldük. Ancak sizinle karşı karşıya gelebilme fırsatını elde edebildim. Ve şimdi sizlere kırk beş gün kala çalışmalara başlayan ve sınav kazanan çocuğun hikayesini anlatıyorum. İzleyelim. Evet sevgili arkadaşlar, bir öğrencimiz vardı vakti zamanında. Bu öğrencimiz Ağustos ve Eylül ayında çalışmalarına başlamış. Çok güzel, çok iştahlı bir şekilde soru bankalarını almış, defterlerini, kitaplarını hazır etmiş, renkli kalemleriyle birlikte çalışmalarına hali hazırda gereken tüm önemi vermiş ve aslında başlangıçta tempoda da iyi bir şekilde çalışmalarına başlamıştı. Ağustos ayını çok güzel geçiren bu öğrenci Eylül ayında da çalışmalarını yine artırarak devam ettirmiş. Günlük çalışmalarını üç buçuk dört saate, dört saatin de üzerine çıkarmaya başlamış ve bu çalışmaları o yapmış olduğu ilk sarmal denemelere de yansıtmış, güzel bir şekilde devam etmişti. E tabi takdir ediyorsunuz ki ülkemizde çok büyük bir problem bu. Bu öğrencimiz de birçok öğrenci gibi daha önce başlamış olduğu ve yarım bıraktığı işlere bir tanesini daha ekledi. L G S hazırlıklarını aksatmaya başladı. Önce bir gün aksattım, iki gün aksattım derken bu çalışmalar bir bakmışsınız ki arkada biriken kocaman bir dağ olmuş ve ondan sonra ipin ucu açıkçası kaçmaya başlamış. Önceden haftalık programlar yapılır, günlük her neyse devam edermiş. Ancak bir bakmış ki bunlar yavaş yavaş tekliyor ve tekledikten sonra bir bakmış ki artık bu haftalık programlar tümüyle yalan olmuş. Derken sömestr tatili hızlıca gelmiş ve son ara tatili geride bıraktıktan sonra şöyle arkasına dönüp bir bakmış ve demiş ki zaman sanki elimden kayıp gitti ve ben bunun hiçbirine hakim olamadım. İşte zaman tam da bu zaman ben artık çalışmaya başlamalı, kendime gelmeliyim ve hayal ettiğim o liseleri kazanmalıyım diye and içmiş kendi kendine. Ve arkadaşlar bu arkadaşımız kırk beş gün kala çalışmalara başlayıp gece gündüz demeden neredeyse uyku dilimlerini bile çok kısa tutarak yemeğini vesaire tüm ihtiyaçlarını masasına isteyerek günün büyük bir bölümünü masa başında geçirerek çalışmalarını devam ettiriyor ve kendisi şu anda tabii ki Galatasaray Lisesi'nde hala öğrenimini sürdürüyor demek isterdim. Sevgili arkadaşlar, özellikle bu videonun başlığını görüp ve bu ana kadar kırk beş gün kala sınav çalışmalarına başlasam kazanır mıyım umuduyla bu öğrencinin başarı hikayesini edinerek acaba ben de yapabilir miyim diye düşünen arkadaşlara birkaç bir şey söylemek istiyorum. Sizlere bunları söylemek için farklı yolları da tercih edebilirdim. Ancak ilginizi ne kadar çekebileceği konusunda kararsızdım. Bu yüzden size altın niteliğindeki cümlelerimi bu hikayenin sonuna sakladım. Tahmin edersiniz ki hiç çalışmayıp kırk beş gün kala bu başarıyı elde etmek bir başarı hikayesi oluşturmaktır. Bir tarih yazmaktır. Ben şu ana kadar böyle bir öğrenciye rastlamadım. Bunu kesinlikle olmayacağını söylemiyorum ama bakış açımızın ne kadar yanlış olduğuna değinmek burada benim aslında önceliğim. Artık öyle bir ana gelmişiz ki ilkokul sıralarından itibaren düzenli olarak kitap okuyan, derslerini dinleyen, düzenli olarak ders çalışan arkadaşların emeklerini kırk beş gün kala biri gelip evet ben şimdi başlayacağım ve bütün eksiklerimi kapatıp bu arkadaşların hepsini eleyeceğim deyip sınav çalışmalarına başlamayı düşünen veya hayal eden insanlar var. Sevgili arkadaşlar, çok net olarak bir şey söylemek istiyorum sizlere. Bu iş öyle otuz gün kala, kırk beş gün kala, bir ay kala, üç ay kala olabilseydi emin olun bu arkadaşlarınız da yıllarca dirsek çürütmez, bu işi son aylara bırakırdı. Şimdi özellikle içinde bulunduğumuz bu ana kadar düzenli çalışmalar gerçekleştirmeyip bu saatten sonra sınavı kazanır mıyım mantığında olan arkadaşların Eğer şu anda bir karar almazlarsa ve fikirlerini değiştirmezlerse önümüzdeki yıllarda da aynı problemleri yaşayacaklarını düşünüyorum. Dolayısıyla bu video aslında L G S'ye kırk beş gün kala çekilmiş bir video. Ancak sizlere önünüzdeki belki sekiz yılın on yılın anahtarını verebileceğimiz bir video olmuş oldu. Sebebi artık bu kafayı, bu algıyı, bu bakış açısını değiştirmemiz gerekiyor ve onun şu anda tam da zamanı. Hayatta üzerinde durduğumuz ve bizi istediğimiz şeye götüren bilgi ise bilgi, paraysa para, gelecekse gelecek, mutluluksa mutluluk, bütün bunlar için yapmamız gereken tek bir şey var ve bu tabii ki emek vermek. Emek vermenin inceliğine eğer bakmak isterseniz etrafınızda başarılı olmuş insanlarla sohbet etmeye çalışın veya bunları yapacak durumda değilseniz açın interneti. Ülkemizde ve dünyada başarılı olmuş kişilerin röportajlarına bir göz atın. Onların hayat hikayelerini bir dinleyin isterim. Baktığınız zaman bu kişilerin sadece ve sadece bir veya birkaç şeye inanılmaz güzel bir şekilde ve titizlikle emek verdiğini göreceksiniz. Dolayısıyla şu anda önümüzde belki odaklamamız gereken şey L G S, evet, ama bu sınavda ve hayatınızdaki birçok şeyde o elde etmek istediğiniz tüm güzellikler belli bir yaşanmışlığın, belli bir tecrübenin ve belli bir öğrenilmişliğin sonucunda sizlerin oluyor. Bu yüzden az emekle çok şey elde etme düşüncesi içerisinde olan arkadaşlara şimdiden tavsiyem, eğer bir şeyde çok iyi olmak istiyorsanız onun için emek vermeniz gerektiğini unutmayacaksınız. Bu benim size en önemli tavsiyem. Hatta daha önceki videolarımda bahsetmiştim. O herkesin çok kolay ulaşılabilir olduğunu düşün. O sosyal medyada fenomen olup kolayca para kazanabilecek olan arkadaşların düşünceleri bile aslında şundan ibaret. Bir telefon veya bir kamera alayım, şuraya koyayım ve gerisi gelecek gibi düşünüyorlar. Aslında durumun hiç de böyle olmadığını o işe giren arkadaşlar çok daha iyi bilirler. Her şeyden evvel bu arkadaşlara baktığımız zaman düzenli olarak içerik ürettiklerini görürsünüz. Onlar zamanlarını belki kalemle, kağıtla akademik anlamda geçirmiyorlar ama onlara baktığınız zaman sürekli olarak bir içerik üretme, sürekli olarak popüler ve gündemde olmak için bir noktada emek verme peşindeler ve başarılı olanlar emek vermenin ne demek olduğunu çok çok iyi biliyorlar. Bu yüzden biraz önceki anlattıklarımla birlikte bu emek vermenin ne demek olduğunu ve kırk beş gün kala aslında odaklanmamız gereken şeyin ne olduğunu şimdilik anlamışsınızdır diye düşünüyorum ve sizlere kırk beş gün kala neler yapılır birazcık da bunlardan bahsetmek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, özellikle umutlarını yitiren arkadaşların bir hayli fazla olduğunu görüyorum. Aldığım mesajlar da bana zaten bunu gösteriyor ve hissettiriyor. Şimdi özellikle söylemek istediğim bir şey var. Arkadaşlarımız ortalama yetmiş yetmiş beş netleri falan görebiliyorlar. Yani özellikle o yetmiş netin üzerindeki arkadaşların doksan netlere kadar çıkmaması için çok büyük bir sebep yok. kırk beş gün kala bunun için yeterli bir zaman dilimi. Aslında şöyle düşünün. Yani yetmiş nete geldiyseniz toplamda altı tane ders var. Yani bunlar tabii ki böyle değildir ama onları böyle eşit bir şekilde dağıttığımız zaman ortalama üçer dörder tane yanlışınız çıkıyordur her derste. Şimdi resme odaklandığımız zaman aslında her dersten ortalama iki üç tane yanlış yapan öğrencinin yapması gereken tek bir şey var. Yanlış sayılarını biraz daha azaltmak. Dolayısıyla her dersten iki üç net daha fazla yapmak sizin için mümkün mü? Bence mümkün. Bakış açımızı şu şekilde değiştirmek lazım. Türkçe, matematik ve fenden biliyorsunuz yirmişer soru var. Şimdi bu derslere ait ortalama doğru yaptığımız bir sayı aralığı vardı. Benim sizlerden isteğim şu. kırk beş gün kala bu Türkçe, matematik ve fen derslerinden doğru sayılarınızı üçer tane daha arttırdığınız zaman bakın netleriniz yetmişten direkt olarak yetmiş dokuza çıktı.
Sözelde de iki üç tane daha arttırmaya çalıştığınız zaman netleriniz seksen iki yüz seksen üçü buldu. Dolayısıyla artık yapmamız gereken şey tamamen yanlışlarımızı önümüze alıp masanın üzerine koyup bunlar hangi konulardan ve hangi ünitelerdense bunların tekrarı ve soru çözümleri üzerine yapacağımız çalışmalarla hareketlendirmeliyiz sınav çalışmalarınızı. Daha önceki videolarda bahsettim, tekrar ifade etmiş olayım. Pazar günleri artık deneme günleriniz olsun. Yapın denemelerinizi. Bakın kaç doğrunuz var, kaç yanlışınız var tüm derslerde. Sonra o bütün haftanın çalışma programını oradaki yanlışlarınıza göre organize edin. Göreceksiniz çok kısa bir sürede bu doğru sayılarınızın arttığını göreceksiniz. yetmişler, yetmiş ikiler, yetmiş beşler çabucak seksen olacak. seksenler çabucak seksen beş olacak ve birçok arkadaşımız özellikle bize ulaşıyorlar. Artık fuller gelmeye başladı hocam. Çok teşekkür ediyoruz emekleriniz için şeklinde mesajları almaya devam ediyoruz. Unutmayın, herkes yavaşladı, herkes bıktı, herkes bir şeyleri yapmak istemiyor veya az yapıyor veya öylesine yapıyor. Bu yüzden yüksek bir motivasyon şu anda ihtiyacımız olan tek şey. Kendimize geleceğiz, kenetleneceğiz. Motive etmek için kendimizi fırsatlar kollayacağız ve kendimiz motive olmak için elimizden geleni yapacağız. Yüksek bir enerjiyle kalan günleri etkili bir şekilde değerlendirmek sizlere sınav kazandıracak. Ben son ana kadar yanınızda olmaya devam edeceğim. Bunun yanında geçmiş olsun mesajlarıyla destek veren arkadaşlara teşekkür ederim. Şu anda iyiyim. Herhangi bir sağlık problemim yok. Sadece karantina süremin dolmasını bekliyorum. En kısa sürede de sağlıklı bir şekilde tekrar sizinle olmak dileğiyle. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için aşağıya yorumlarınıza ihtiyacım var. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.